Vallahi rahat oturun ayol, şöyle evinizde gibi. rahat rahat vallahi.
Sağ ol, sağ ol. Ay ne kadar uzun zaman oldu Rukiye Hanım. İyice görüşemez olduk ya biz.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun ama işte arada mesafe de var. E tabii haliyle bu çocukların da derdi bitmiyor. <laughs> İşte böyle. Ne yapacaksın? Aman olsun. Ben sizi ama bak Ahmet'in düğününe çağırdım, hatırlıyorum değil mi? Ergun, ne oldu siz memleketteydiniz bir şeydi.
Ya annem hastaydı da ondan.
Ha? Ah geçmiş olsun.
Neyse, kısmet bugüneymiş.
Öyleymiş.
Siz nasılsınız Fehmi Bey?
Sağ olun işte iyi olmaya çalışıyoruz. İyiyiz, gayet iyi.
Allah iyilik versin. Ahmetciğim sen nasılsın evladım?
Teşekkür ederim Hatice teyzeciğim. Siz nasılsınız?
Sağ ol, sağ ol yavrum. Ben de iyiyim çok şükür.
Allah iyilikler versin.
Sağ olasın.
Hasan abi siz?
Aa, bana teyze, ona abi diyor. E aşk olsun Ahmet yani.
<laughs> Hanım, biz kendimize bakıyoruz değil mi? <laughs> Efendim, hayatta üç şey çok önemlidir. Bir, moral. İki, moral. Üç, moral. Moralinizi daima yüksek tutacaksınız değil mi Fehmi abi? Gerisi boş.
Tabii ya tabii. Moral çok önemli. En önemlisi moral ya.
Haftada birkaç günü kendi keyfinize ayıracaksınız. Ben hep öyle yaparım. E şimdi çocuklar da büyüdü. Ah!
Ya sağ olsun Hasancığım haftada 7 günün 10 gününü kendine ayırır. Kız isteme faslı olmasa evden dışarı çıkamayacaktık.
Anneciğim ilahi.
Siz kız isteme için mi dışarı çıktınız öyle mi?
Ya, ilahi Fehmi abi ya. İşte bu, işte bu. Bunu söylüyorum. Moraliniz yüksek olacak. Güleceksiniz. Gülmek önemli. Bravo Fehmi abi.
Merhaba.
Tamam, teşekkür ederim.
Güle güle canım. Siz bunu çok sıkmışsınız ya. Burada kan dolaşımı durursa iyileşmez. Bunu böyle gevşek bırakacaksın. Ani hareketleri engellesin diye. Tamam mı?
Ergun abi, gömleğin de çok güzelmiş.
Heh. Vallahi mı?
Vallahi çok yakışmış.
Sağ ol kız. O senin güzelliğin.
Evet, tabii. Tabii ya. Bak şimdi o olayı ben tamamen çözdüm ya. Demek kapıyı açmadılar. Evet.
Efendim Fehmi Baba?
Kapıyı ya, kapıyı sen çikolatayı yaptırmışsın, çiçeği yaptırmışsın. Demek onlar telaş eden falan duymadılar ya. Kapıyı duymadılar. Yoksa açarlar, niye açmasınlar? Kız çok iyi bir kız. Gayet iyi bir kız, çok iyi bir kız. Sen de tanırsın Rukiye. Şimdi biraz yaş farkı var. Ama çok önemli değil ya. O da işte iki gönül falan bir olunca <laughs> arada hallolur gider ya. <laughs> O hiç önemli değil. Şimdi tabii siz gidin bir daha bir kapıyı çalın. Duymadılar demin herhalde telaş eden. Siz gidin kapıyı bir daha bir çalın ya.
Ne yapayım Fehmi Baba? Çıkıp çalıp mı geleyim? Bir daha mı çalayım?
Çal tabii ya. Ama açmazlarsa yine gelip burada otururuz. Ne olacak ya? Tabii.
Fehmiciğim tam olarak neden bahsediyorsun canım benim?
Ay günlerdir ne zamandır başımın etini yiyor ya. Hadi anne, hadi anne, hadi anne artık şu kızı isteyelim anne diye. Vallahi burama kadar geldi.
Ya. Kız evi naz evidir. Olacak artık o kadar. Kolay değil. Yuva kuruluyor ya. Hadi hayırlısı olsun.
Nazlıcığım, istersen biz yavaştan mutfağa gidip kahveleri hazırlamaya başlayalım. Tamam.
Ergun abi. Ya benim babam gelsin. İlk işim kızı istemeye gideceğiz ya. Vallahi Ergun abi çiçekle işin bitince bana ver tamam mı? Götüreceğiz yani.
<laughs> Yani var ya, gülüyoruz ya, suç mu yani? <laughs> Moral önemli, moral.
Yani başkası olsa çok düşünürdüm. Ama kızımızı tanıyoruz. Çok hanımefendi, düzgün biri maşallah.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Öyledir. <laughs>
Ya 10 numara kızdır ya. Çok iyidir. Çok iyi kızdır. Ya ben aslında böyle bir şeyler anlamıştım falan ama yani bu kadar uzun boylu olduğunu zannetmiyordum ya. Ya Ergun sen ne yere bakan yürek yakan tipmişsin ya. Vay anasını ya. <laughs>
<laughs> Enişte ya sen de ne hevesliymişsin ya. Dünden rahatsın. Yemin ediyorum helal olsun sana enişte. Vallahi helal öpeceğim gel ya öpeceğim. Vallahi bu sefer öpeceğim.
Ya Rukiye ne diyor bu ya?
Vallahi bu sefer öptüm. <laughs>
Ya bu çocuk çok komik ya.
Kahvelerimizi de içtik. Hasan.
Hı.
Hadi.
Evet, kahvelerimizi içtik. Fazla da vakit geçirmeyelim çünkü arkadaşlar bekliyorlar beni. Tamam. Efendim, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle.
Ya ilahi Hasan Bey ya. <laughs> Bir de prova yapıyor burada ya. Ya bu kadar gerilmeye gerek yok. Hiç gerek yok ya bu kadar gerilmeye. Ya ben de gittim istedim, şak diye verdiler ya. Ya zaten sana bir şey söyleyeyim mi? Ya şimdiki gençler acayip. İki gönül bir olunca evet, sana bana sormuyorlar zaten ya. <laughs> İş bitirmişler onlar. O kadar heyecan yapma ya. Hiç gerek yok ya. <laughs> İcat çıkarmaya gerek yok yani.
Doğru, çok doğru.
<laughs> Ya yine de böyle bir istemek lazım tabii. Adettendir. Adet yine de böyle bir isteyeceksin.
Tamam, istiyorum o zaman. Allah'ın emri...
<laughs> Allah Allah ya, prova yapmaya gerek yok. Git efendi efendi iste ya, ben yaparsın, inanıyorum sana ya. <laughs> Alem ya.
Fehmiciğim bir izin versek de sorsa o zaman.
Ya ne soracak Allah Allah, kızı benden isteyecek değiller ya. <laughs> Ya moral bir, moral iki, moral üç. <laughs> Ay.
Fehmi Bey, kızı sizden istemeyeceğiz de Ahmet'ten mi isteyelim?
Ahmetciğim, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle...
Aman Hasan abi ne yapıyorsun? Estağfurullah. Babam burada dururken olur mu?
Ya hayda. İsteyemedik ya.
Ya üst kattaki komşunun kızını benden niye istiyorsunuz zaten? Demek duymadılar demek. Gidin şimdi çalın kapılarını, girin içeri, oturun. İşte çiçekleri, çikolatayı da verin onlara. Bir kahvenizi içersiniz. Ondan sonra istersiniz verirler, olur biter ya. Bu kadar uzatmaya gerek yok. Provayı şurada hiç gerek yok ya bunu.
Fehmi Bey, biz üst kattaki komşunun kızını istemeye gelmedik. Biz Nazlı'yı istemeye geldik.
Nazlı mı?
Evet efendim. Nazlı istemeye geldik. Efendim komşunun kızıyla bizim ne işimiz var? Komşunun kızını istesek komşuya gideriz değil mi? <laughs> Ya geç kalıyorum ben, arkadaşlar bekliyor.
Ay senin arkadaşların bassın inşallah Emin. Burada işler karışmış, sen arkadaş diyorsun, pavyon diyorsun. Sen de bat inşallah.
Anne! Ya Allah Allah! Ben ne yapacağım şimdi? He? Ya biz yanlış bir yere mi geldik? Yanlış bir yere gelmedik de, doğru yere geldik de yanlış bir şey mi istiyoruz ya? Nedir bu?
Anne, baba lütfen oturur musunuz?